Tarihte düşünce yapıları, ileri görüşlülükleri, zekaları ve özgüvenleri ile kendilerinden sonraki nesle öncülük eden sayısız kadından söz edebiliriz. Ataerkilliğin egemen olduğu toplum yapısında yaptıkları ilkler sayesinde dünya üzerinde büyük değişikliğe neden olan önemli birçok kadından sizin için bir derleme yaptık. Sizin de yaşadığımız evreni değiştiren bu eşsiz kadınların hayat hikayelerini inceleyerek onlardan ilham alabilirsiniz. Jale İnan, Türkiye'nin ilk kadın arkeoloğudur. Uzun yıllar devam eden programlı kazılarıyla Perge ve Side antik kentlerinin gün ışığına çıkarılmasına emek vermiş, çıkarılan eserlerin sergilenmesi için Antalya ve Side müzelerinin kurulmasını sağlamıştır. Programlı kazıların dışında tarihi eser kaçakçılığına karşı çeşitli kurtarma kazıları gerçekleştirmiştir. Safiye Ali, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın tıp doktorudur. Kurtuluş Savaşı'nın sona erdiği günlerde Cağaloğlu'nda açtığı klinikte tedaviye başlamış, fakir ailelerin kadınlarını ve çocuklarını evlerinde ücretsiz tedavi etmiştir. Eline geçen ilk parayla süt ve bakım evini açmıştır. Mesleki çalışmalarının yanı sıra İstanbul'da başlayan feminist hareketine katılarak Türk kadınının seçilme hakkı için mücadele etmiştir. Direnerek kadınların tıp fakültelerine alınmalarını sağlayıp ülkenin tıp eğitimi veren ilk kadını olmuştur. Dilhan Eryurt, bin dokuz yüz elli dokuz yılında aldığı bursla iki yıllığına Kanada'ya gitmiş, bu yıllarda henüz Türkiye'de bilgisayarın ne olduğu dahi bilinmezken programlama konusunda hızla ilerlemiştir. Daha sonra yıldızların yapı modelleri üzerine birçok başarılı program yazmıştır. bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz yetmiş üç yıllarında NASA'da görev alarak bu kurumdaki ilk Türk bilim kadını olan Eryurt, araştırmaları ile Güneşin ve yıldızların evrimi çalışmalarına katkıda bulunmuş bir bilim insanıdır. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Ay'a iniş projesine olan katkılarını temsil eden Apollo Ödülü ile bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında ise TÜBİTAK Bilim Ödülü ile onurlandırılmıştır. Sabiha Fırat Gürayman, bin dokuz yüz yirmi yedide İstanbul Teknik Üniversitesi'nin ilk kadın öğrencisi ve mezun olduktan sonra Türkiye'nin ilk kadın inşaat mühendisi olmuştur. Anıtkabir'in inşaatında on yıl boyunca baş mühendis olarak görev yapmıştır. Ankara'nın Beypazarı ilçesinde Kemer Köprüsü'nün inşaatında çalışması nedeniyle yöre halkı köprüye Kız Köprüsü ismini vermiştir. Ayrıca Gürayman, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün ilk kadın voleybolcusudur.
Sabiha Gökçen, Türkiye'nin ilk kadın pilotudur. Atatürk'ün de destek vermesiyle bin dokuz yüz otuz beşte Türk Hava Kurumu'nun Türk Kuşu Sivil Havacılık Okulu'na girmiştir. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Tunceli'de çıkan ayaklanmayı bastırmak için başlatılan Dersim Harekatı'nın hava saldırısı safhasında yer alarak dünyanın ilk kadın savaş pilotu olmuştur. bin dokuz yüz otuz sekizde uçağıyla beş gün süren Balkan turu yapan Gökçen'in ünü bu turla dünyaya yayılmıştır. iki bin iki yılında astrofizik üzerine doktorasını tamamlayan Feryal Özel'in araştırma alanları kara delikler, nötron yıldızları ve teorik astrofizik üzerinedir. iki bin birden beri NASA'da görev yapmaktadır. iki bin üç yılında dünyanın en tanınmış bilim insanları ile birlikte Büyük Fikirler listesine girmesiyle adını duyurmuştur. Albert Einstein'ın teorilerinden bu yana yıllardır görüntülenemeyen kara delikleri görüntüleme üzerine çalışan Özel, farklı teleskoplardan elde edilen milyonlarca veriyi birleştirerek iki bin on dokuz yılında ortaya tek bir fotoğraf çıkarmayı başarmıştır. Kanser araştırmaları konusunda deneyimli bir araştırmacı olan Özlem Türeci, iki bin sekiz yılında BioNTech adlı biyoteknoloji firmasının kurucularındandır ve baş tıbbi sorumlusudur. SARS-CoV ikiye karşı geliştirilmek istenen aşı çalışmalarında öncü bir rol oynamış ve tüm dünyaya umut olmuştur. Özlem Türeci, eşi Uğur Şahin ile birlikte koronavirüs aşısını bir yıldan kısa sürede geliştirmelerinden ötürü iki bin yirmi yılında yılın kişisi seçilmiştir. Profesör Doktor Remziye Hisar, Cumhuriyet dönemi Türkiye'sinde çağdaş bilimin öncülerindendir ve kimya mesleğinin Türkiye'deki ilk kadın öncüsü olarak kabul edilir. Darülfünun'da fen bilimleri eğitimi alan ilk kadınlardandır ve Sorbonne Üniversitesi Kimya Fakültesini birincilikle bitirmiştir. Dördü çeviri olmak üzere beş kitabı yayımlanmış, ayrıca kimya dalındaki buluşlarını içeren on altı bildirisi de Fransa'da yayımlanmıştır. Yeryüzünde kalıntı bırakan mikro boyuttaki canlıların biyolojik yapısını anlamak için çalışmalar yapan Betül Kaçar, laboratuvarda canlandırdığı geçmişe dair biyolojik yaşamı, Güneş sistemi ve dışındaki gezegenlerden elde edilen veriler ile karşılaştırarak evrendeki yaşamın izlerini arayan bir bilim insanıdır. NASA bünyesinde evrende yaşam arama çalışmalarını yürütecek on iki araştırma grubundan oluşan ekibin başkanı olup, NASA'da böyle bir pozisyona getirilen ilk Türk bilim insanı olmuştur.
Hacettepe Üniversitesi Fizik Mühendisliğini başarıyla bitiren Canan Dağdeviren, medikal teknoloji alanında çalışarak pilsiz çalışan giyilebilir bir kalp çipi ve cilt kanserini teşhis eden bir cihaz geliştirdi. Piezoelektrik malzemeleri insan organlarının üzerine yerleştirerek organların hareketini elektrik enerjisine çeviren cihazların mucididir. Forbes dergisinin otuz yaşından genç otuz bilim insanı listesine girmesinin yanı sıra Harvard Üniversitesi'nin Genç Akademi üyeliğine seçilen ilk Türk bilim insanıdır. Sen de mesleğin cinsiyeti olmaz diyorsan, cesaretli, lider, asla pes etmeyen kadınlarla tanışmak istiyorsan, cinsiyet eşitsizliğini bir de erkeklerin gözünden dinlemek istiyorsan tarihi hemen not al. İçeriğinde çok özel mesajlar taşıyan Mühendislikte Topuk Sesleri bu sene YouTube'da karşınızda olacak. Sen de bu eşitliğin bir parçası olmak istiyorsan bu etkinlik tam da sana göre. Hepsi ve daha fazlası için etkinliğe kayıt olmayı unutmayın. EşitlikseMTSeninle.